Merhaba arkadaşlar, Kitap Gezegenime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayında okuduklarım videosunu çekeceğim. Bu ay 2 tanesi PDF olmakla birlikte 7 tane kitap okudum. Hadi başlayalım. İlk kitabım Çizgili Pijamalı Çocuk. Çizgili Pijamalı Çocuk 2. Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'sında geçen bir kitap. Kitapta Bruno adındaki 9 yaşındaki çocuğumuz, yani ana karakterimiz Berlin'den bir toplama kampına taşınıyor. Yani toplama kampının kumandanı olarak babası görevlendirildiği için onunla birlikte o da oraya taşınmak zorunda kalıyor. Fakat toplama kampında yaşamıyorlar doğal olarak. Toplama kampından bir çocukla tel örgüler sayesinde, yani o bir tarafında, çocuk diğer tarafında iletişim kurup onunla arkadaş oluyor ve sonrasında olaylar gelişiyor. Genel olarak çok güzel bir kitaptı. Ben bayıldım bu kitaba. Kitabın tek sevmediğim yanı şuydu. Son 20 sayfada bütün olayı bağladı ve hani çok oldu bittiye geldi kitap açıkçası bence. Ben böyle düşünüyorum en azından. Ama her şeye rağmen çok güzel bir kitaptı. 5 üzerinden 4 puan vermiştim ben bu kitaba. İkinci kitabım Yağmurla Gelen Mutluluk. Yağmurla Gelen Mutluluk'ta ana karakterimiz Asperger sendromu olan, yani otistik olan Colton ve Lily. Lily normal bir insan, hiçbir rahatsızlığı yok. Ve onların arasındaki aşkı anlatıyor. Kitap kesinlikle konu bakımından çok güzeldi. Fakat kitapta çok fazla çeviri hatası, cümlelerde çok fazla anlam hataları vardı. Birkaç cümleyi tekrar tekrar okumak zorunda kaldım anlamak için. Kitap Colton'la Lily'nin küçükken tanışmaları ve Lily'nin Colton'a bakıcılık yapmasıyla başlıyor. Sonrasında Lily'nin Colton'a iyi gelmediğini düşünüp ondan ayrılmasından ve sonrasında büyüdüklerini tekrar karşılaşarak içlerindeki aşkın filizlenmesinden oluşan bir kitap. Yani konu olarak bundan oluşuyor. Dediğim gibi konu olarak güzeldi fakat çeviri hataları olmasaydı çok daha güzel bir kitap olabileceğine inanıyorum. Ben kitaba 5 üzerinden 3 puan vermişim. Konuşamıyorum. <laughs> Üçüncü kitabım Gabriel'in Cehennemi. Gabriel'in Cehennemi'nin öncelikle bir yetişkin romans olduğunu söyleyeyim. Ona göre alıp okuyun. Kitap çok kalın. Şöyle göstereyim ve her yerinde post-it var. Çünkü kitapta bir sürü Dante'nin kitaplarından alıntılar vardı. Ve ben de o alıntılara post-it yapıştırmadan duramadım. Kesinlikle ve kesinlikle mükemmel bir kitaptı. Kitap Julia Mitchell'ın Toronto Üniversitesi'nde master'a başlamasıyla başlıyor. Ve öğretmenin de en yakın arkadaşının üvey abisi ve geçmişleri olan ama adamın hatırlamadığı bir geçmişleri olan iki insandan bahsediyor. Kitap hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ne söylesem spoiler olur bu kitap hakkında, çünkü çok beğendiğim bir kitaptı.
Okumak isteyenler okusun. Ben bu kitaba 4 puan vermiştim. Umarım siz de beğenirsiniz. Dördüncü kitabım Sahte Romeo. Sahte Romeo'dan pek hoşlanmadım açıkçası. İlk 70 sayfasına geldiğimde ben bu kitaba 4 puan veririm falan diyordum ama sonrasında ilerledikçe kızın düşünceleri beni cidden çileden çıkarmaya başladı. Ve hani özellikle gençken yaptığı şeyler çok saçmaydı. Sürekli flashback ve şimdiki zamanı yer edinen bir kitaptı. Ve şimdiki zamanda yaptıkları da saçmaydı açıkçası. Sürekli kendini ondan uzak tutmalar, bir ergen çabaları, bir şeyler falan. Kendine gel diye sarsmak istedim kızı resmen. O kadar sinir bozucu bir ana karakterimiz vardı ki ben nefret ettim ondan. Adam desen adam da aynı şekilde çok kasıntı, egoist, ne bileyim soğuk, ciddi, hiçbir şekilde ısınamadım bu kitaba. Dediğim gibi ilk 70 sayfa belki güzeldi ama bezdirdikten sonrası hiç güzel değildi. Kitap Ethan Holt ve Casey Tyler'ın konservatuvar gibi, yani güzel sanatlar gibi bir üniversiteye başvurmalarıyla, orada tanışmalarıyla başlıyor. Sonrasında olaylar yaşanıyor ve bunlar büyüdükten sonra aynı oyunu oynamak için birlikte bulunuyorlar ve kitaba 3 puan verdim ben. Beşinci kitabım Kupa Altılısı. Kupa Altılısı'nı çok sevdim ya. Hani kelimelerle bunu anlatamam ama çok sevdim. Büyük ihtimalle Sahte Romeo'dan sonra okuduğum için bu kadar çok sevdim. Çünkü Sahte Romeo ne kadar fiyaskoysa Kupa Altılısı bana o kadar güzel geldi. Kupa Altılısı'ndaki ana karakterimize zaten bayıldım. Jay. Yani nasıl bayılmazsın ki? İllüzyonist olması beni benden aldı. Kitaba daha başlarken bile 1-0 öndeydi benim için bu konuda. Ve hani Jay'in o tavırları, o yamuk gülüşleri falan çok sevdim ya. Herhalde 2016'nın en sevdiğim erkek karakteri olabilir Jay. Kitap Jay'in küçük yaştayken bütün ailesinin katledilmesiyle ve şans eseri onun hayatta kalmasıyla başlıyor. Ve bütün olayların, gelişmelerin kilit noktası bu. Bundan sonra ne anlatsam spoiler olacağı için anlatmıyorum ama kesinlikle 5'te 5'lik bir kitaptı benim için. Zaten 5'te 5 verdim. Son iki kitabımsa Havada serisinin ilk iki <laughs> kitabıydı. Seri olarak değerlendirmek isterdim ama son iki kitabını okumaya hiçbir şekilde hevesim kalmadı. Nefret ettim seriden çünkü Eliton serisinin kurgusunu değiştirmişler demeyeyim de çıkış yerini değiştirmişler sadece. Ve önümüze sunmuşlar bu şekilde. Bianca'nın NSJ'ye benzemesi mi? Yoksa Mr. Cavendish'in Mr. Grey'e benzemesi mi dersiniz bilemiyorum ama kitap kesinlikle beni kendine, hatta seriden soğuttu. Belki Bundan bayağı uzun bir zaman süre geçtikten sonra tekrardan son iki kitabı da okumaya çalışabilirim. Ama şu an okuyacağımı hiç düşünmüyorum çünkü bayağı sinir oldum. Klasik bir yetişkin romansı okumak istiyorsanız buyurun okuyun, fakat Green Lantern'ını okuduysanız veya Eliton serisinde herhangi bir kitabını okuduysanız emin olun siz de aynı şekilde hissedeceksiniz benim gibi. Ben sadece Green Lantern'ı okudum. Hem uçuşta hem de yükseklerdeye ikisine de ikişer puan verdim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ay benim için çok verimli oldu. Her ne kadar pek sevdiğim kitapları okumamış olsam da genel olarak umarım sizin için de öyle olmuştur. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aşağıda görüşlerinizi yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.